Merhaba arkadaşlar, bir tank rehberi hazırlamak istedim ve böyle bir video çektim. Bugün içerisinde oynadığım birkaç videoyu editleyip bir araya getirdim ve bunun üzerinden size bir sunum yapacağım. Tank karakteri bildiğiniz gibi ağır silahlar kullanan bir sınıf ve bu sayede çok rakiple karşı karşıya gelebiliyor. Aynı zamanda kullandığı skill'ler sayesinde de düşük canlı olduğu zaman da böyle savaşa devam edebiliyor veya canını yüksek tutuyor. Semi tank diye adlandırdığım bir karakter var burada. Yani Heavy Machine Gun'ın dışında bazı striker silahları, bazı başka silahlar da kullanıyorum. Plasma Sword ve Smash Rifle gibi. Bunlar da birebir dövüşlerde tanklığın bana sağladığı dezavantajları ortadan kaldırıyor. Özellikle sniper veya air hack yapan arkadaşların kullandığı gibi shield skill'ini kullanıyorum. Bu sayede Heavy Machine Gun'dan diğer silahlara geçerken ki aradaki süreyi shift shift yaparak kısaltmış oluyorum. Hem gördüğünüz gibi defansif bir pozisyonda oynayarak hem de bir anda silahlarımı değiştirerek bundan sonra hücumcu rollerde de yer alarak takımıma daha fazla destek olabiliyorum. Bizim tank olarak görevimiz tabii ki Striker'a yardım etmek. Aslında bütün olay Striker'da bitiyor. Siz ona ne kadar çok yardımcı olabilirseniz onu o kadar kolay gol atabilir ve tabii ki gol attığı zaman da takımınız kazanıyor. Eğer kazanmak istiyorsanız ne kadar çok işte healer, tank gibi sınıflarda oynamaya çalışırsanız daha iyi bir takım oyunu yakalarsınız ve arkadaşlarınızla birlikte daha iyi bir oyun çıkartırsınız. Gördüğünüz gibi o kadar çok hasar dağıtıyorum ki rakibin heal'lanması bazen önemsiz kalıyor. Ona karşı can yenilenmesi dağıttığım hasarı karşılayamayabiliyor. Ve ben bunu yaparken de tank olduğum için kullandığım skill'ler veya oyun tekniği sayesinde canımın yine yüksek kalmasını sağlayabiliyorum. Böylece uzun süreli defansif oyunlar sergileyebiliyorum. Fakat topu aldığınız zaman direkt rakip size odaklanacaktır. Bu sürede pek striker kadar bir şansınız yok. Özellikle merminiz bittiği zaman ikinci bir silahınız olmadığı için. Sadece takımınızla birlikte olup takımınıza yardım etmeye çalışmanız çok daha önemli. Özellikle tünel mapını tercih ediyorum tank oynarken çünkü uzun düzlükler olduğu için daha geniş hasar vermeye yakın bir map. Aynı zamanda Topu aldığınız zaman da semi tank olmaktan faydalanarak, yani Plasma Sword ve Smash Rifle kullanarak da gol atabilirsiniz. Ama pek denemeniz gereken bir şey değil. Hatta yapma şansınız da biraz düşük. Ben de bütün gün boyunca oynadığım maçlarda sadece bir tane skor elde ettim tank olarak. Genel olarak defansif oynayıp eğer mananız varsa rakibin dikkatini üzerinize çekip shield'ı kullanarak onların mermilerini boş harcadıktan sonra takım arkadaşlarınıza döndüklerinde siz de silahlarınızla onlara hasar verebilirsiniz. Böylece tam bir defans sağlıyorsunuz. Ayrıca o kadar çok ve Machine Gun'da çok fazla merminiz var. Bu yüzden 3-4 kişilik bir grup geldiği zaman hiç çekinmeyin merminizi harcamaktan, oraya buraya harcayın. Fakat kullandığınız diğer silahın mermisi, yani Smash Rifle'ın mermisi düşük olacaktır. Eğer gördüğünüz gibi buradaki ikili çatışma pozisyonunda eğer merminiz yoksa zor durumlara düşebilirsiniz. Siz de dikkatin üzerinden dağılmanızı bekleyin ve ondan sonra oynamaya devam edin. Yani hasar almamak, 1 vs 1 maçlara, 1 vs 1 durumlara düşmemek, tank oynarken dikkat etmeniz gereken durumlar. Aynı zamanda yani rakibin çok olduğu her yerde siz gidip oradan onlara hasar dağıtabilirsiniz. Ya illa takımınızın hani defansında durmak zorunda değilsiniz ama gördüğünüz gibi 1 vs 1 bir olaya girdiğiniz zaman takımınız olmadan bir tank olarak zor durumlara düşüyorsunuz. Yani tabii ki bu sizin silahlarınızı nasıl beceriyle kullanacağınıza göre değişebilir ama bir dezavantaj olacağınız da kesin bir durum. Bir defanstan sonra takımınız topu ele geçiriyor ve sizin de hemen atağa katılmanız gerekiyor. Yani biraz yavaş olduğunuz için biraz geride kalabiliyorsunuz. Bu da takım arkadaşlarınızla uyumunuza bağlı bir durum. Daha çok Skype, TeamSpeak gibi kanallar kullanarak iletişimde kalırsanız takım oyununuzu daha çok etkiler. Yani 3-4 kişilik bir gruba karşı ne kadar üstün olsanız da bir süre sonra 1 vs 1 kaldığınızda size fokuslanacaktır bütün takım ve bu da sürekli dediğim gibi kaçmanız gereken bir durum. Evet arkadaşlar, bir tank rehberinin sonuna geldik. Böyle bir video tekrar yapar mıyım bilmiyorum ama umarım yaparım. Umarım başka videolarda tekrar görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinize görüşürüz. İyi akşamlar.